Neyse boşun. Güçler gördüğünüz gibi Hungry Shark oynayacağız. Kız kız kız. Kız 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 kız. Yani yavrum açılmış. Geçen gün oynamıştık geçen günlerde. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Geçen gün oynamıştık. Ve bugün de çok az kasmıştık. Dakikamızı pasam yok. Dakikamızı ben. Şimdi var. Çok saçma bir şey aslında. Tamam, geri geri yapalım. Para. Aa. Hadi. Ya ye ya ye ya. Ya. Ya ye ya ye ye. elli altı ne ya? elli altı çok az. The fuck. elli altı çok az. elli altı en az. Ya. Kaç art? Bir bir artıyor. Oha, bir bir artıyor ya. Ben şimdi kırk iki tane bulacağım da. Oh. elli saat geçecek ya. <gasps> Oha.
Ya bak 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 bak. Ya bak kişilere bak. Ya görüyor musun? Ya ananı satarım ya. Ya hadi yüz ya. yüz hadi yüz. altmış altıya yükseldi. Bak. Güzel. O bu. E beni ya. Ya o! Nasıl lan? Yok abi, bırakmıyor vatozlar. Bu köpek vatozlar oğlum ne derseniz bu vatozlar işte böyle yapıyor. Abi çöpleri yemeyeceğim. Çöp Çöpler çok kötü. Ah, böyle yaptırıyor şeyler. Darari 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 darari. Aa! Ben niye böyle oldum lan? Ya bak! Benim aldım yavru nerede ya? Ya seni ben Allah belanı vermesin ya. Ya köpek balıkları açılır. Darari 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 darari. Yani yeni köpek balıklarını açtım diye bana bunu köpek balığını hiç maksamadım bile. Darari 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 darari. Ya dalga mı geçiyorsun sen ya? Hadi hadi ya hadi ya. Abi üç bin altın verip buna değer mi? üç bin altın. Dırı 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 dırı. Ya aa! Yeter lan.
Bak üç bin beş yüz. Köpek yedi bin beş yüz. Hadi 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 hadi. Beyaz suçluyu kullanalım. Kaç. Geri kaçasın. Ebenin ama. Ebesinin ama. Evet. Hadi bak. Buralar. Az önceki köpek balığı neydi lan? Yüz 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 ye ye ye. Ye. Ye ye ye. Ha. Ye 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 ye. Hemen sinirlenmeyelim. Belki sakinliğimi korumaya çalışıyorum video ama videosunda elli bin kere bağırdığım oluyor. Hadi artık buraları açabiliyoruz. Bizim o köpek balığı daha yengeç bile yemiyordu. Mavi yengeç. Hadi hadi ye! Ye lan! Lan! Ya abi! Abi! Abi nasıl yemiyor? Ay yesene ya. Yemiyor mal. Ya. Ya. Ya senin büyük bir adam. Hadi ya. Hadi. Yeah. Darari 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 darari. Ya kapı sok. Sok şeye sok. Köpek balığının kuyruğuna sok kamerayı. Bir köpek balığının görüntüsüne bakalım, böyle gözüküyor. Bak. Mide altından böyle gözüküyor. Yanlardan böyle gözüküyor. Bak soldan böyle gözüküyor. Sağdan böyle gözüküyor. Alttan böyle gözüküyor. Yemek yerken bak yemek yerken gösterebilir miyim bilmiyorum ama göster. Buraları kesinlikle yer keseceğim. Bak şöyle. Bak şöyle. Ha bak böyle düz ya. Böyle gidiyor. Küçük küçük.
Aa. Bak. Ya bak! Benim kuyruğu. Her her. Ağzına bak. Daha beni bile yemiyor. Ya bak! Bir tane daha mı balina ya? Mama mama. yirmi beş puan. Aşağı yirmi beş puan. Puanını buraya sok kanka. beş puanı buraya sok. Tamam mı? Buraya sok. Tamam mı? Hadi hadi hadi. Hadi büyük köpek balığı. Allah'tan seviye atladım. Yoksa bir bir götüme işe yaramaz onlar. Seviye daha. <gasps> Bak! Fener balıklarında. Dalış. Dalışı. Ay yine dalış. Dalış işe yaramadı. Ah, hadi hadi hadi. Ye ye ye. Ya ye. Bak ananı. Darari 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 darari. Darari. Ölecek miyim? Ben sapan balığını Allah belasını vermesin. Sapan balığı senin bela Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Senin ben Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin sapan bal sapan balığı. Allah bin belanı vermesin. Allah bin belanı vermesin. Allah bin belanı vermesin. Bu arada bu cam göz bu ya bu ya dik burun ile şey hadi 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 ya. Bak bunu Bunun yüz kırk ama bu iki yüz otuz iki oldu maksimumda. Büyük cam göz ışığı. Büyük cam gözlü, büyük cam gözlü. Ne ya? Ya bak! Evet arkadaşlar. Vay, sıradaki köpek balığımız bu dik burun. Bunun dik burun adına geldiğini neden söylüyorlar bana sormayın. Dik burun aslında şu. Şu herif. Ama dik burun aslında büyük beyaz. Ama o yukarı gidiyor ve evet arkadaşlar. Kapan lan. Lan kapan! Bari böyle kapatayım.